İyi akşamlar hocam. Balkanlarda savaş çanları çalmaya başladı. Son günlerde Kosovo ile Sırbistan arasında yaşanan çekişme sizce nasıl sonuçlanır? Sırbistan Kosova'ya girer mi? Doğrusunu isterseniz hiçbir bilgim yok Sırbistan ve Kosova olayı hakkında. Aslına bakarsanız 2 hafta değil 10 gün sonra oralara gideceğim. Esas Montenegro'ya yani Karadağ'a gideceğiz de tahmin ediyorum Kosova'ya ve belki Arnavutluğa da uğrama fırsatımız olacak. Orada size cepheden haber veririm. Şu anda bilgim yok. Daha yakından izlediğim hadise Etiyopya. Etiyopya benim öteden beri çok sevdiğim ve kendimi yakın hissettiğim bir ülkedir. Yani hakikaten böyle insanlarını ve kültürünü ve tarihini sevdiğim bir yer. Orada esas olay tamamen çığırından çıkıyor. Yani çılgınca çığırından çıkıyor. Bir tarafta Mısır ve Sudan ve muhtemelen Tigray isyancıları, diğer tarafta Etiyopya devleti olmak üzere bir savaş hemen hemen kaçınılmaz görünüyor ve bu korkunç kanlı bir savaş olacaktır. Ve ülke sınırlarının değişmesiyle sonuçlanması kuvvetle muhtemel olan bir savaş olacaktır. Onu da göz ardı etmeyelim. Başka birçok yerde böyle fokurtu sesleri geliyor dünyanın her yerinden. Mali'de inanılmaz olaylar oluyor. Mali biliyorsunuz uzun yıllardan beri Fransa'nın askeri kontrolü altında olan bir ülkeydi. Fransa çekildi, askeri birliklerini çekmeye karar verdi geçen ay. Bunun üzerine Mali çok şık bir hamleyle Rusların açıktan veya kapalı bir şekilde desteklediği bir uluslararası paralı asker çetesine, paralı asker ordusunu davet etti ülkeye. Rejimi koruması ve gerekirse ayakta tutması için. İnanılmaz bir hareket. Avrupa devletleri biliyorsunuz geçen seneden beri Belarus'a yönelik bir abluka hareketine girmiş bulunuyorlar. Belarus'u her alanda sıkıştırmak ve boğmak gibi bir çalışma içindeler. Bunun üzerine Belarus ne yaptı?
30 küsur sahada Belarus devlet işlevlerini Rusya ile koordine etme başlığı altında özetle Rusya'ya katılmaya karar verdi. Ve Belarus'un Avrupa ülkeleri, Avrupa Birliği ile olan sınırlarına Rus askeri birlikleri davet edildi. Onlar bir koruma kalkanı oluşturdular. Bunlar çarpıcı olaylar. Ukrayna bir savaşın kaçınılmaz olduğunu, kuvvetli ihtimal olduğunu pardon, ileri sürüyor. Olay çığırından çıkıyor arkadaşlar. Ve bütün bunların altında yatan bir genel bir algı var. Yani dünyanın çeşitli ülkelerindeki dış işleriyle ilgili fikir beyanlarını okumaya çalışıyorum. Arap ülkelerinde, Hindistan'da, Polonya'da, Macaristan'da çıkan uluslararası ilişkilerle ilgili yazıları okumaya çalışıyorum. Ve görünen şu, 70 yıldan beri Amerika Birleşik Devletleri'nin koruduğu ve kolladığı uluslararası düzen, özellikle Amerika'nın Afganistan hezimetinden sonra birdenbire inandırıcılığını kaybetti. Yani Araplar, Filipinliler, Tayvanlılar, Pakistanlılar, Hindistanlılar, Etiyopyalılar, Mısırlılar, Amerika'nın durum üzerindeki kontrolü yok, başımızın çaresine bakmaktan başka çaremiz yok gibi bir psikolojiye girmiş görünüyorlar. Yani Amerika'nın Afganistan'da uğramış olduğu hezimet öyle ufak çaplı bir hezimet değil, çok büyük bir hezimet. Dünya çapında sonuçları olacak bir hezimet. Yani ortada olan çok açık bir şey var. Gerek akli düzeyde, gerek stratejik düzeyde, gerek ahlaki düzeyde bir rezaletle karşı karşıyayız. 20 sene boyunca bir zavallı fakir ülkeyi bombaladılar. Ve bunun sonucunda bir yere varılacağı beklendi. Elbet bir bildikleri vardı, bu kadarı da olmaz dendi. Meğer öyle bir bildikleri yokmuş. Meğer sonunda hezimete uğrayacaklarmış. Böyle kuyruklarını sıkıştırıp kaçacaklarmış. Çünkü amaç bir işte büyük grand strateji kisvesi altında aslında Amerikan halkının parasını, Amerikan kamuoyundan toplanan vergileri belli başlı bir çevreye, bir askeri klike, bir 5-6 tane büyük firmayla bir sürü askerlere hizmet sunan küçük işletmelere ve girişimcilere dağıtma projesiymiş. Bayağı bir bildiğin bir soygun operasyonuymuş. Gerek Afganistan, gerek Irak, gerek Suriye, gerek bunların hepsi. Soyabildikleri kadarını soydular. Bu ülkelerin toplamında 8 ila 10 trilyon dolar soygun, bayağı bildiğin soygun, bayağı silah gücüyle kongreden paraları alıp kendi aralarında paylaştılar. Sonra da bir nokta geldi, yönetemediler. Yani Afganistan'da düzen nasıl kurulur? Afganistan'ın iç dinamikleri nelermiş? Afgan halkının tercihleri ve eğilimleri nelermiş? En ufak bir fikirleri olmaksızın tokat manyağı yaptılar Afganistan'ı. Ondan sonra da yenildiler. Bayağı askeri yenilgiye uğradılar. Bunun sonuçlarını Afganistan'da değil, Tayvan'da yaşayacağız. Belarus'ta yaşayacağız. Etiyopya'da yaşayacağız. Büyük ihtimalle Suriye'de yaşayacağız. Ve bunların hepsinden daha önemli ve daha vahim olmak üzere büyük bir ihtimalle Avrupa Birliği'nde yaşayacağız. Hala bu devirde, bu çağda NATO'yu ve Türkiye'nin ve diğer ülkelerin NATO üyeliğini savunan şuursuzlar var aramızda. Onlara sağlık diliyoruz.